Cüret ettiği şey akıl alır gibi değil. Edep yok, usul yok.
Galip Bey lütfen bu kadar yıpratmayın kendinizi.
Handan Hanım, herkesin gözünün önünde yaptığı şeyi görmediniz mi? Yahu gözü dönmüş. Gözü dönmüş. Koskoca bir aileyi rezil rüsva etti.
Aziz'in bunu niye yaptığını hepimiz biliyoruz. Damarına çok basıldı çocuğun.
Sakın abla, sakın. Kalbini kırarım, sakın.
Aziz bu gece çok ileri gitti. Nişanı bozmak için her şey yapacak, anladım ben.
Öyle bir şey olmayacak Handan Hanım. Öyle bir şey olmayacak.
Görmediniz mi? Gözünü kan bürümüş. Dilruba'ya saplantılı aşık. Belki de şu an bizim evin önünde. Ben resmen korkuyorum bu gece eve gitmek için.
Maksude, Handan Hanım'la Dilruba'ya oda hazırlatın. Bir süre burada kalmaları daha münasip olur.
Gördünüz değil mi? Benim nişan gecemde bile benden rol çalıyor.
Adem sakin ol.
Fransızlara kafa tutuyor. Fransızlara kafa tutuyor.
Sakin ol, sakin.
Niye?
Adem sakin ol.
Kahraman olacak ya çünkü.
A
Adem.
Niye yaptığını biliyorum ama. Çünkü bu sefer o kazanamadı, ben kazandım.
Adem.
Affedersiniz.
Anne, bizim burada kalmamız yakışık almaz. Hem Neva da evde.
Kuşun sırası mı şimdi sevgilim? Sefa evde ilgilenir onunla.
Hepimiz zor bir gece geçirdik. İstirahate çekilelim.
Bu işin ardına bakma gayrı. Seni elimden kimse kurtaramayacak.
Aziz bu yaptıklarını bir bir burnundan getirecek senin.
Sus, hala konuşuyor.
Aziz Payidar o. Seni bu yaptıklarına pişman edecek, göreceksin sen.
Etsin de görelim bakalım ha.
Aziz! Aziz!
Kolay gele Aziz Bey.
Eyvallah Mustafa.
Galip Bey'in evinde bir şeyler olmuş diye duyduk.
Şehirde haberler ne çabuk yayılıyor.
Sahiden açacaksın mı bu atölyeyi?
Sence?
Fransızlar izin vermez. Hele bu geceden sonra Delege Pierre hepten mani çıkaracak.
Beni durduramayacaklar.
Aziz Bey umudunu kırmak gibi olmasın ama sen burayı açsan bile kim seninle çalışacak?
Para bulacağım. Herkesin derdi yevmiyeler değil mi?
O kadar kolay değil. Yevmiyeler mühim tabii ama işler ciddiye binince senin yanında kaç kişi kalacak? Orası muamma. Bizler hepimiz Galip Bey'in atölyesinde ama Fransızlara çalışıyoruz. Bu düzen onların düzeni.
O vakit biz de düzeni değiştiririz.
Seni öyle bir döveceğim ki. Bakalım kafama odunla vurup kaçacak bacağın kalacak.
Vicdansızlar.
Git buradan kadın. Ne işin var senin gece vakti burada? Hem sana ne benim kızım?
Benim kızım. Babasısın yani. Nasıl babasın sen? İnsan evladına bunu yapar mı? Baba dağdır dağ. Evladını koruyup kollar. Sen ne yapıyorsun?
Kimisin ki sen benim kızım?
Ben nerede bir zulüm gören varsa onun anasıyım. Bu kızın da anasıyım. Tüh! Senin adamlığına.
Kimsiniz?
Adem. Gelebilir miyim?
Tatsız bir hadise yok değil mi?
Uyuyamıyorum. Yani gözlerime uyku girmiyor. Seni sevdiğim ilk ne zaman anladım biliyor musun? On yaşlarındaydık bir gün mektepten eve dönüyorduk. Bir köpek kovalamıştı seni.
Hatırladım.
Sen çok korkmuştun. Ben de köpekten çok korkuyordum ama sana bir şey yapacak diye ödüm koptu. Yerden bir sopa bulup hani kovalamıştım onu.
Sen mi kovmuştun köpeği?
Aziz kovsa unutmazdın. Tabii Adem kim ki?
Adem. Lütfen.
Dilruba, ben o gün seni kendimden bile çok sevdiğimi anladım. Sen benim yüreğimdeki cesarettin. Sen bütün korkularıma galip gelen dünyadaki tek şeydin. O gün yemin ettim. Dilruba ile evleneceğim dedim. Sen o zaman da Aziz'e aşıktın biliyordum. Ama ben Aziz'i bile yenebileceğimi hissettim. Onun için üzülüyor musun?
Hayır.
Buna dayanamam Dilruba.
Bırakma beni Dilruba. Lütfen. Dilruba bırakmayacağım de seni lütfen. Sadece söyle lütfen. Lütfen bırakmayacağım seni de lütfen.
Adem.
Dilruba lütfen sadece söyle. Sadece duymak istiyorum gerçekten Dilruba.
Adem.
Lütfen sadece söyle. Seni asla bırakmayacağım de.
Adem rica ederim.
Lütfen Dilruba. Lütfen.
Bırakmayacağım seni.
Her şeye rağmen öyle mesudum ki Dilruba.